Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi rahmetullahi Tevrat'ı Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 165. ayet okuyoruz. İnsanlar içinde Allah'tan başkasını ona dek tanrılar diye kabul edenler vardır ki bu tanrıları Allah'a özgü olması gereken bir sevgiyle severler. Tek Tanrı'ya inananların Allah'a olan sevgisi de çok daha fazladır. Keşke zalimler ileride azabı gördüklerini anlayacakları gibi bütün kudretin Allah'a ait bulunduğunu ve azabının şiddetli olduğunu önceden bilselerdi. İnsanlar içinde Allah'tan başkasını ona denk tanrılar diye kabul edenler vardır. Burada birkaç yorum yapılmıştır. Denir ki Allah'tan başkasını ona denk tanrılar edinir. Yani onlara tapınır. Yine denir ki Allah'tan başkasını ona denk tanrılar edinir. Yani Allah'a denk tanrı diye isimlendirilir. Tanrı edinir demek bazı maddeleri döküm yapmak ve yontmak suretiyle tanrı edinir demektir. Yahut da insan ile oluşmayı andıran biçimde her nimeti verene ve her türlü hayrı nasip edene kulluk etmeyi bırakıp kendi elleriyle yontup tanrı edindikleri şeylere kullukta bulunmaları sebebiyle Allah onları tutarsız olmakla nitelendirmektedir. Bütün güç ve kuvvet Allah'a aittir. Onları Allah'a özgü olması gereken bir sevgiyle severler. Denilir ki Allah'a kulluk ve itaati sevdikleri gibi putlara da kulluk ve itaatte bulunmayı arzu ederler. Çünkü müşrikler putlara sırf bizi Allah'a yaklaştırmak için tapıyoruz ve bunlar Allah katında bizim şefaatçimizdir derler. Yine denilir ki putlara tapınmayı müminlerin Rablerine kulluk etmeyi sevmesi gibi severler. Denildi ki müminlerin Rablerine sevdikleri gibi onlar da putlarını severler. Tek Tanrı'ya inananların Allah olan sevgisi ise çok daha fazladır. Yani Allah için olan sevgileri çok daha fazladır. Tek Tanrı'ya inananların Allah'a olan sevgisi çok daha fazladır. Yani inananların Allah'a olan itaatte yönelik iradeleri ve emirlerine bağlılığı çok daha güçlü. Onun emrine yönelik tazim ve hürmetleri müşriklerin putlara olan saygı ve hürmetlerinden üstündür. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Şunu da belirtmek gerekir ki muhabbet, şehvet, arzu ve temayül manasına alınırsa böylesi yaratılmışlara yönelik olup Allah hakkında kullanılmaz. İtaat etmek, emrini her şeyin üstünde tutmak ve yüceltmek manasına alınırsa Allah hakkında mümkündür. Keşke zalimler ileride azabı gördüklerinde anlayacakları gibi bütün kudretin Allah'a ait bulunduğunu önceden bilselerdi.
Ayetin bu kısmında yer alan velev yara ifadesi hem ya hem de ta ile okunmuştur. Ta ile okuyan ayetle Peygamber Aleyhisselam'a hitap edildiğini belirtir. Bu durumda ayetin manası şöyle olur. Ey Muhammed! Zulmedenlerin senin hak peygamber olduğuna tanıklık ettikleri, ayrıca bütün güç ve kudretin Allah'a özgü bulunduğunu itiraf ettiklerini bir görsen. Ayetin ya ile okuyanlara göre de mana şöyle olur. Dünyada zulmedenler azabı gördükleri zaman bütün kudretin Allah'a ait olduğunu anlayacaklarını keşke önceden bilselerdi. Bu arada bir başka manada şöyledir. Zulmedenler bütün kudretin Allah'a ait olduğunu, ahiret azabını gördüklerinde öğreneceklerini keşke bugünden bilselerdi. Buradaki gördüklerinden ifadesinden cehenneme girdiklerinde manası da anlaşılabilir. Nitekim görene cehennem açık bir şekilde gösterildiği zaman ayetindeki görene ifadesi de cehenneme girene anlamındadır. Velhamdülillah Rabbil Alemin.